Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Yüce Rabbimiz Allahu Teala'ya Subhanahu ve Teala hamdü senalar olsun. Onun son peygamberi Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz Kaf harfin mucizeleri ve Kaf harfin sırları, Kaf harfin hatemi hakkında olacaktır. Kaf harfi birçok özellikleri bulunan ve Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde surelerin ve ayetlerin içinde zikredilen mübarek bir harftir. Bu akşamki sohbetimiz Kaf harfin mucizeleri hakkında olacaktır. Evet, Kaf harfin birkaç daveti var ve birkaç duası var. Bu kaf e, harfini hangi saatlerde, hangi günde kullanmamız bizim için etki yapabilir? Evet kıymetli kardeşlerim. Kaf harfinin daveti. Birinci daveti celb için. Celb, evet, bir insanın sevgisini kazanmak, yani helal amaçlı eşler arası helal amaçlı yapılırsa bir insanın sevgisini, evet, onun ruhundaki, o ruhundaki derinliklerde olan sevgisini, aşkını kazanmak için yapılan büyük bir davettir. Kefake rabbuke kem yekfike ve ekifeten kifkeha kekaminke kalikin tekurru kurren kekirrel kirri fi kebedin tahkimin şakşati keskelikin leke kema fi tekfi kâne yekfi kefakel kafu. Ecib ya kevkebu in kunte kevkebel eflak. Evet kıymetli kardeşlerim, öncelikle kaf harfin büyük daveti şurada gördüğümüz bu hatemdir. Bunu öncelikle yazıyoruz ve bunun etrafına da, evet, sağına, soluna, üstüne, altına altı tane kaf harfi yazıyoruz. Burada gördüğünüz vefkidir. Evet, sağına altı tane kaf harfi kıymetli kardeşlerim. Büyük, yani kalın boğaz kaf harfi var, bir de ince kaf harfi var. En üstte kalın boğaz kaf harfini yazıyoruz. En alta ince kaf harfi, sağına yine boğaz kalın kaf harfi altı adet, yine soluna aynı şekilde ince kaf harfini yazıyoruz.
Evet kıymetli kardeşlerim, Kaf harfin sırları nedir? Faydaları nedir? Evet, celb için verdiğimiz dua okunursa ve ahdir li ve esri' li mahbubeti fulaneti binti fulaneti min tarfetil ayni bi iznillah. Buradaki fulanet binti fulanet yani kişi ismi ve anne ismiyle beraber zikredilir. Bu ne yapacağız? yirmi üç defa bu duayı okuyacağız. Özellikle kaf harfi Ramazan ayında zikredilirse, yani yapılırsa, okunursa faydası daha çok etki yapar. Ve biz de Ramazan ayında olduğumuz için kaf harfin sırlarını sizinle paylaşmayı uygun bulduk. Evet kıymetli kardeşlerim, kaf harfinin duası. Allahümme inni es'elüke ya kebir, ya kafi, ya kerim, bima evdâtehu harful kafi minel esraril mahzuneti vel envaril maknuneti en tusakhir li huddam hazel harfi fima emruhum bihi inneke ala kulli şeyin kadir. Bu dua da kaf harfin huddamıyla irtibata geçmek için yapılacak büyük nedir? Davettir. Ve bir de kaf harfin ikinci duası. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yılanların zehrinden, vahşi hayvanların zehrinden muhafaza edilmek için, tehlikelerden, kazalardan, belalardan korunmak için şu dua okunur. Eksemtu aleykum eyyühe semmâ sâri fi hâzihil bedene uhric minel azmi ilel lehmi ve minel lehmi ilel demmi ve minel demmi ilel cildi ve minel cildi ilel şa'ri ve minel şa'ri ilel hevâi bihakkı kaf ha ya ayn sad ve bihakkı hamim ayn sin kaf. Evet, uhruc üç defa tekrar edilir. Bihakkı seyyidina ve nebiyyina ve mevlana ve hamiyena ve kurreti a'yunina ve nuri ebsarina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. İnnehu lekasamun lev ta'lemune azim. Ve bu duayı okuyoruz kıymetli kardeşlerim. Evet. Bu duayı virt edinip her gün kırk kere okuyan kimse hatır ve hayaline gelmeyen hayır sürprizlerle karşılaşır. Ve her işinde yoluna girer, her yerde sözü geçen imtihanda muvaffak olmak, bir musabakada birinciliği kazanmak, velhasıl her ne düşünür ve iyilik dilersen o muradın olacaktır Allah'ın izniyle.
Evet, Kaf harfin sırrı Hatem-ül Rusul ve Hatem-ül Evliya'ya verilmiştir Peygamber Efendimiz'e. Velilerin sonuncusu olan Hatem-ül Evliya'nın Allah'ı bilen ariflerin en üstünü olduğuna dikkat çeken Hüseyin bin Abdullah el-Abbasi Kuddise Sirruhu Hazretleri onun tabi olduğu Hatem-ül Rusul'e birlikte etrafı çepeçevre kuşatan Hazire-i Vasıl ve Kaf harfinin sırrına mazhar olduğu ifşa ederek El Husus bi Edatin Nusus fi Şerh'ül Fusus adlı eserinde şöyle diyor Kaf harfinin faydalarından. Evet, o onun başka bir şeyle değil kendi nefsiyle bilir. Allah'ı bilmenin en üstün derecesi budur. Ve bu velilerin hakikatlerini görmek Hatem'e müyesser olmuştur. Ve dolayısıyla Allah'ı bilenlerin en üstünü de odur. Bu ilim Hatem-ül Resul'den, Hatem-ül Evliya'dan başkası için geçerli olamaz. Hatem-ül Resul'ün ve Hatem-i Evliya'dan daha önde olduğunu hususunda Hatem-ül Evliya'nın tabi olması bir işarettir. Hatem yalnız iki olduğu için etrafı çepeçevre kuşatan hazireye ancak onlar vasıl olmuşlar. Ve kendilerini kaf-ı müşahede ettiren kaf harfine sırra yalnız onlar vakıf olmuşlar. Nereden geçiyor bu? El Husus, Edatin Nusus, Fi Şerhül Fusus adlı kitabının dört yüz seksen numaralı sayfeden geçiyorum. Evet, bu kaf harfinin vefkini bakır bir levhaya nakşediyoruz. Yani yazıyoruz, boynumuzda taşıyoruz. Ve bu Esma-i Şerif'inin bir de duası var. Dua şudur. Subhaneke la ilahe illa ente ya Rabbi kulle şeyin ve varisehu ve razikahu ve rahimehu. Bu duayı ne yapıyoruz? on yedi defa okuyoruz. İzzet ve Allah'ın celali olur onun üzerinde. Herkes tarafından hürmet ve saygı görür, sevilir. Büyük ve nüfuzlu kimseler tarafından himaye ve yardım görür. Yani Evliyaullah yardımına yetişir. İkbal ve saati her an artar. Her gün bu duayı yirmi yedi defaya çıkaranlar, yani okuyanlar, virt edinenler kimsenin halk her istediğini severek yapar. Herkes kendisine yardımcı olur. Ve bunu cuma günü zühre saatinde bu ismi şerifi yüz elli defa okuyup bir kimseye havale ederse o kimse okuyan şiddetli bir alaka ve sevgi duyar. Tatlı bir şey üzerine okunup bir kişiye yedirilirse o kişi ona celbi muhammed ile çok müessir olacaktır.
Bu dua hangi duadır kıymetli kardeşlerim? Ya ilahel alihetir rafi'u celaluhu. Bu duayı okuyoruz. Evet, her gün beş vakit namazdan sonra yirmi kere bunu okuyan kimse kısa zamanda fakirlikten, zaruretten kurtulur. Bolluk ve huzura kavuşur. Her an derece ve mertebesi yükselir. Dünya ve ahiret saadetine nail olur. Cenab-ı Hak bu ismi şerifi vird edinen kulunu nastan yani insanlardan daha zengin kılar. Ya Allahul Mahmudu fi kulli fialihi. Bu ismi şerifi kaf harfiyle beraber okuyanlar, bunu virt edinen kimse bütün insanlar zikri cemil ile anar. Aleyhinde hiçbir kimse kötü söz söyleyemez ve ağızları bağlanır. Ve arkasında şu dua okunursa yedi defa Ya Rahman, evet Ya Rahmane kulli şeyin ve rahimehu. Ve bu dua da yedi defa okunursa kalbinde olan her çeşit kin, evham, üzüntü varsa kendisinde alınır. Cenab-ı Hak o kulun düşmanların şerrinden korur. Kendisine her gören sever, şefkat ve merhametle nazar olunur. Ve şu duayı yani Kaf duasının beşinci daveti. Ya hayyu hine la hayye fi deymumiyeti mulkihi ve bekaihi. Bu ismi şerifi porselen bir tabağa misk ve safranla yazıp üzerinde de kırk bir kere okunduktan sonra şekerli su ile silerek bir hastaya içirilirse Cenab-ı Hak o hastaya şifa ve afiyet verecektir biiznillahü teala. Ve bu zikre devam eden kimsenin sırrını Cenab-ı Hak ihya eder. Yani kalbini açar, kalp perdesini ve göz perdesini açar. Ömrünü uzatır, hayatı boyunca her türlü bela ve afetlerden korur. Kaf harfinin altıncı daveti. Ya kayyumu fela yefutu şey'un min ilmihi ve la yeuduhu. Evet kıymetli kardeşlerim. Her kim bu ismi şerifi her gün yirmi yedi defa okursa ve buna da kırk gün devam ederse ara vermeden Cenab-ı Hak o kulun kalbine inkişaf yani sır perdesini açar, düşüncelerini sınırsız derecede isabetli kılar. Kalbinde hikmet pınarları kaynar. Hafızası kuvvetlenmek isteyen bunu her gün yirmi defa okusun. Unutkanlığı gidermek isteyenler bunu her gün yirmi yedi defa okusun. Ve okuduğu her şeyi de hafızasında kaydeder. Her kim bu ismi şerifi her gün evet sınırsız bir şekilde yani yüz sayının üzerinde okursa bir cezbe hali oluncaya kadar Cenab-ı Hak o kulunu kalbindeki bütün sırlı isimleri, sırlı esmaların esrarını, kainatın sır hazinelerini kendisine kapısını açar. Malı çalınan bir kimse pazartesi gecesi bu ismi şerifi yüz yirmi dört defa okur, yatarsa gaipte o kişiye malın o andaki durumunu ve yerini gösterilir.
Ya vahidul baki evvelu kulli şeyin ve ahiruhu. Bu ismi şerifi her gün namazlardan sonra yirmi dört defa okumaya devam eden kimsenin kalbinde kötülükleri Cenab-ı Hak giderir. Kalbi temizlenir. Hayatı nefsaniyeden, gam ve hüzünden salim kılar. Evet kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz Kaf harfinin üzerineydi. Kaf harfi sadece bir defaya mahsus değil. Kıymetli kardeşlerim, Kaf harfin daveti baya bir zengin bir davettir. Bunu yedi, altı veya sekiz, evet sekiz veya daha fazla dokuz, on da olabilir. Biz bunu ayrı sohbetlere bölüp nasıl yapılacağını sizlerle paylaşacağız. Hangi işlerimizde nasıl kullanacağımızı, Kaf harfinin davetini sizlerle paylaşacağız. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bu tür yayınların devamı için kanalımıza destek vermeyi, abone olmayı unutmayınız. Allah hepinizden razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.